Hoş geldin.
Şahane bir program olacak.
Orada da var.
Gerçekten çok eğleneceğiz. Gerçekten çok güzel programımız olacak. BK Mutfak'tan arkadaşlarımız var. Şahane müzisyen arkadaşlarımız var. Öncelikle Kolonya Cumhuriyeti filmi vizyona giriyor Cuma akşamı. Öncelikle arkadaşlarımız, çok sevdiğimiz BK Mutfak'tan da can yoldaşlarımız, yoldaşlarımız, kardeşlerimiz, alkışlarınızla Büşra Pekin, Ersin Korkut.
Canlarım.
İşte bu.
Kardeşim ya.
Ya beraber meşhur olduk.
Allah'ım ya Rabbi ya.
Ne yollardan geçtik be!
Allah'ım ya. Neler yaşadık be. Kimse Ersin.
Ya eserim ya.
Ya asla. Ya.
Vay ya.
Ama sen bizden önce meşhurdun.
O çok.
O abimizdi.
Evet.
O abimiz.
Aynen.
Sen bana bir şeyler oluyordu oynuyordun. Ondan sonra söyleyeyim, sen Cem Yılmaz reklamında oynadın.
Reklam vardı.
Biz onun çırağı olarak.
Çırak işte.
Çırak.
Esas çırak burada.
Ben tam çırağıyım.
Sen de
Gençler nasıl?
Tam çırağıyım.
Sırtımız size dönük, kusura bakmayın. Ha. Arada bir döneriz biz de.
Evet, arada böyle döneceğiz.
seyirciye hakim.
Şimdi olmaz sırt aynen.
Kızlar grubu çok tatlısın.
Tamam.
Seyirciye hakim, her şeye hakim işte insan.
Eyvallah. Şimdi şunu söyle.
Alkışlarınız kardeşlerimize gelsin.
Hayır.
Ersin buraya, Büşra buraya. İşte kibarlık.
Ya.
Böyle bir şey.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben şey yapmak istemem ama Büşra.
Taş taş.
Yani taş değil mi?
Taş düşün benim ya.
Gerçekten taş.
Canımın içi. Öpmek isteyen varsa.
Büşra yani gerçekten taş. Yani çok güzel hareketler döneminde de bir Büşra vardı.
Yani.
Sonra bir zayıflayıp güzelleşmeye karar verdi. Biz yani niye biz varken olmadı da <laughs> yeni projelerde böyle bir karar verildi, bunu soracağım. Ne zaman? Az sonra. Öncesinde
Oo.